Arkadaşlar, Çift Kurt Silah İstanbul Bahçeli Evler'den hepinize tekrardan merhabalar. Bugün yine bir tüfek içerik videomuz var. Bugünkü tüfek içerik videomuz birazcık özel. Bugün İtalyan devi olan, İtalyan klasiği olan Benelli M4 Pro'yu tanıtacağız. Arkadaşlar, ürün bu şekilde korunaklı bir hard case çantayla geliyor. Şu şekilde açtığımızda ilk önce ürünü çıkartıp daha sonrasında kutu içeriğini anlatacağım arkadaşlar size. Tam bir İtalyan aygırı mı diyorlar diyor. İtalyan aygırı. Arkadaşlar, tam bir dünyada kabul edilen, en iyileri arasında kabul edilen Benelli M4 Pro savunma tüfeğidir. Ev alan savunması ve taktik atış tüfeği diye geçiyor. Hemen şöyle koydum. Arkadaşlar, dediğim gibi hard case bir çantada geliyor. İki tarafı da korunaklı sünger. Burada kullanım kılavuzları, temizlik yağımız, askı kayışımız, mobil anahtarımız. Burada da iki tane M-LOK üstüne takabileceğimiz, el kundağına takabileceğimiz 22 mm Picatinny rayımız var. Şurayı çekelim. Arkadaşlar, 10 sene fabrika garantisi var bu üründe. Dediğim gibi dünyanın en iyileri arasında geçen Benelli M4 Pro taktik atış ve savunma tüfeği. Arkadaşlar, şu şekilde teleskopik dipçiye sahip, tabanca kabzeli, yarı otomatik sistem, yarı otomatik gazlı sistemle çalışıyor arkadaşlar. 7+1 kapasiteye sahip. Şöyle koyayım. Özelliklerini anlatırken şöyle yakın çekim de girebiliriz. Şöyle. Evet. Tüfeğin üstünde 22 mm Picatinny rayımız var arkadaşlar. Yine çok şık bir el kundağı tasarımımız, zaten Pro diye geçiyor. 47 santim namlu boyumuz var. Ayarlanabilir gez ve arpacığımız var şu şekilde. Kaydırmazdır bu arada tabanca kabze. Şurada ağırlık olarak arkadaşlar 3 kilo 850 gram ağırlığa sahip. Yakın çektiysen tekrar tüfeği elime alayım. Toplam uzunluğu, onu da dur hemen merak ettim. Toplam uzunluğu, onu da bir söyleyelim. Arkadaşlar, teleskopik dipçik kapalıyken toplam uzunluk 89. Teleskopik dipçiğimizi 3 kademe bu arada, 1, 2 ve 3 kademedir. Komple açtığımızda da burayı da bir ölçelim.
Tam 1 metre oluyor. Yani tamamen teleskopik dipçik açıkken boy 1 santim. Arkadaşlar dediğim gibi inanılmaz kaliteli bir tüfek. Geniş bir fişek basım ağzı var. Zaten şurada buram buram tüfek. Hani böyle malı övmek gibi de olmasın ama kalite akıyor tüfekten. Gerçekten o şekilde. Ağırlığı söyledik, boyu söyledik, sistemi söyledik, kapasiteyi söyledik. Arkadaşlar buraya dediğim gibi M-LOK Picatinny rayları monte edebiliyorsunuz. Ekstra olarak istediğiniz montajı demontajı yapabiliyorsunuz. Bir de bunun kahverengisi var arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Siyah ve kahverengi olarak geliyor bu ürün. Onu da şöyle hemen açalım. Şöyle koyalım. Yine aynı şekilde kutu içeriği. Şimdi bu tüfeğin, bu da kahverengisi. Şöyle kahverengisini de yakından alalım istersen. Arkadaşlar bu tüfekteki en büyük özellik gazlı sistemde bu tüfekler Argo sistemiyle çalışıyorlar. Argo sistemi nedir? Auto Regulation Gas Operated diye geçiyor İngilizce'de. Türkçe'de de Türkçe meali de şu şekilde arkadaşlar. Farklı gaz fişek güçlerini otomatik olarak uyum sağlıyor. Yani onu ayarlıyor, dengeliyor. Fazla gaz varsa fişekte tahliyesini sağlayarak hem daha stabil hem de daha temiz ve güvenilir atışlar yapmanızı sağlıyor. Bu şekilde arıza riski de minimize edilmiş oluyor üründe. O yüzden zaten dünyanın en iyi taktik tüfek ve savunma tüfeği diye geçiyor. Kahverengiyi de aldık mı? Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Bunları alan arkadaşlarımıza kampanya dahilinde şöyle bir tane de şuradan göstereyim, onu çıkartmayı unutmuşuz. Arkadaşlar Vortex'in Crossfire modeli ömür boyu garantili. Benelli M4 Pro ile beraber hediye olarak müşterilerimize sunuluyor. Artık stoklarımızda bütün çeşitleri çiftkurtsilah.com üstünden görebilirsiniz, bulabilirsiniz arkadaşlar. Yerli veya ithal tüm modellere bakabilirsiniz. Mağazamıza yakın olan arkadaşları her zaman mağazamıza bekliyoruz. Uzak olan arkadaşlar, satın alım izinleri hazır olan arkadaşlara Türkiye'nin her tarafına kargo ile fatura ve yol nakil belgesi düzenlenerek gönderim yapabileceğimizi tekrar beyan ediyoruz. Arkadaşlar YouTube sayfamıza abone olun lütfen.
Her zaman söylüyoruz, bu bizi motive ediyor. Sayfamızı inceleyin. Oradaki onlarca yüzlerce modele bakabilirsiniz. Mağazamızda dediğim gibi her ürünü her zaman göstermemiz mümkün değil ama online olarak bütün çeşitlere bakabilirsiniz. Özelliklerine bakabilirsiniz. Hepsinin fiyatları yazıyor. Vade farksız 6 taksit seçeneklerimiz mevcut arkadaşlar. Bazı ürünlerimizde kampanyalı ürünlerimiz var. Bunları da değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, esenlikler diliyorum. Her zaman bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.